Здравствуйте, меня зовут Öykü, я студентка TOBB университета. Я расскажу вам о моем факультете. Bu bölüm sayesinde ikinci yabancı dil öğrenimim başarıyla sonuçlandı. B bir seviyesine kadar ulaşma fırsatı elde ettim. Moskova'da e, aldığım eğitim sayesinde oradaki hocaların yardımıyla e, dili ana dili olarak konuşan insanların telaffuzunu e, yakından dinleme fırsatım oldu. Moskova Devlet Üniversitesi'ndeki hocaların verdiği eğitimler e, hem kendimi Rus kültürüne adapte etmemi hem de e, kendimi geliştirmemi sağladı. Moskova'da yaşam gerçekten e, insanların hayal ettiği her şeye sahipti aslında. Yemyeşil bir dünya hayal edin. Moskova tam olarak oydu. E, etrafına baktığında e, herhangi bir apartmanda bile Rusya'nın kültürünü hissedebiliyordun. Çünkü inanılmaz bir mimari yapısı vardı. E, ve bunu koruduklarını, bu şekilde e, kendilerini muhafaza ettiklerini ben de hissettim ve bu şekilde Rus kültürünü daha yakından tanıma fırsatı elde ettim. Sizler de bu dünyaya adapte olmak istiyorsanız bu bölümümüze bekleriz. Uluslararası Girişimcilik Bölümü olarak sizlere her zaman kapımız açık. До свидания, увидимся. <laughs>